Omurilik Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Müfit Akyüz hocamız da uzaktan bağlantıyla yayınımıza katılıyor. Yine bu omurilik yaralanmalarını konuşacağız ve derneğin çalışmalarını ve aslında bugün neler yapılacağını soracağız kendisine. Müfit Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, günaydın Nebi Bey. Hoş bulduk. İyi bir yayın dilerim.
Nasılsınız hocam? Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Bugün bir gün, bizim için hareketli bir gün olacak. Sizle başlıyoruz. Biraz önce şey yaptınız, devam edeceğiz. İyiyiz inşallah, iyiyiz.
Hocam Selin Hoca biraz bahsetti. Ben şunu bir sorayım size. Omurilik yaralanmaları dünyada ve Türkiye'de birçok insanı etkiliyor. Ve burada sanırım aslında tedavi süreçleri biraz zor gibi. Selin Hoca'ya da biraz sordum. Size de biraz bunu sormak istiyorum. Yani burada önemli olan önleyici tedbirler değil mi? Yani tedavi süreci zor olduğu için.
Kesinlikle. Yani ben önce şunu bir size teşekkür, size ve Başkent TV'ye bir teşekkürle başlamak istiyorum. Ya bu bizim ve hastalarımız için son derece önemli bir hatırlatma günü. Dediğiniz gibi pek bir kutlama sayılmaz ama burada farkındalığı arttırma ve sizin sorunuz çok önemli ve önlemleri hatırlatma günü. O yüzden siz bu konuda çok duyarlısınız. Bizlere sesimiz oluyorsunuz. Başkent TV size özel teşekkürümle başlamak istiyorum.
Estağfurullah hocam.
Şimdi Nebi Bey, sorunuz son derece kritik. Yani bu konuda 2-3 cümle edecek olsak bile bu cümlelerle başlamamız lazım. Omurilik yaralanması ile ilgili önemli, yani tıbbi bilgileri bir yana bırakalım. Hüseyin Hoca çok güzel söyledi. Bazılarını ben tekrar etmek durumunda kalacağım ama detaya girmeyeceğim.
Hı hı.
Bir, hastalık gençlerde, hastalık derken bu travma gençlerde oluyor. Türkiye'de ortalama yaşı 15-20 yıl önce 20'li rakamlar, şimdi 30'lu rakamlar. Toplumun yaş ortalamasının artmasıyla birlikte. İki, bu niye önemli? Kalıcı, genellikle olayın şiddetine bağlı, bazıları hafif geçiyor ama genellikle kalıcı ve ömür boyu süren bir hasar neden oluyor. Bu ne demek? 20'li 30'lu yaşlarda bir kaza sonucu omurilik felci olan birisi bununla senelerce 40 yıl 50 yıl yaşayacak demek. Tıbbın gelişmesiyle biz bu hastaları çok iyi yaşatabiliyoruz. Yani eskiden hızlı, çabuk çeşitli sebeplerle işte böbrek erken ölürlerken şimdi normale yakın yaşayabiliyorlar. Yani çok uzun süre engelli olabiliyor. Üç, sizin dediğiniz her şeye rağmen, Selin Hoca da söyledi ama tüm tıbbi teknolojiye rağmen buna bir tedavi yok. Rehabilitasyon var ama kapsamlı, omuriliği düzeltecek, onu iyileştirecek bir tedavi yok.
Son madde, ondan sonra konuyu toplayacak olursak, Selin Hoca söyledi. Bunların %90 civarı tüm dünyada önlenebilir nedenler. Kazalar, trafik kazaları, düşmeler, işte sığ suya atlamalar, üzerine cisim düşmeler, spor yaralanmaları ve şiddet. %10 civarı işte tümör vesaire, enfeksiyon gibi nedenler var. Onları önleyemeyeceğimizi varsayarsak bile hastalığın tedavisi yok ama önlenebilir. O zaman birçok hastada önleme önemli ama omurilik yaralanması neredeyse bunu engelleme, önleme tedavinin neredeyse aynısı. Ve tekrar hatırlatıyorum, bunları engellemek %90 hastada mümkün. Düzgün kemer takmak, trafik kurallarına, hız kurallarına uymak, yüksekte çalışırken inşaat işçilerinin vesaire konuyla ilgili endüstri işçilerinin gereken önlemleri, tedbirleri alması, ağaçtan meyve toplayan kişinin dikkatli olması, sportif kazalarda gereken ekipmanı kullanmak, motosiklet, bisiklette veya ilgili ikili şeylerde. Bunlar travmayı ya yok eden veya bu şekilde bir kaza geçirseniz bile kazanın önemli dokulara, başta beyin ve omurilik olmak üzere önemli dokulara hasarını azaltan yöntemler. Bugünün de zaten tekrar olacak biraz ama birkaç amacından bir tanesi, birincisi bu. Yani bu farkındalığı öncelikle yaratmak.
Farkındalığı yaratmak diyorsunuz.
Öncelikle önlem konusundaki farkındalığı yaratmak.
Hı hı.
Sonra da bu hastalar bir kez olduktan sonra bu hastaların toplumda karşılaştığı problemler hakkında farkındalığı yaratmak. O yüzden bugünü önemsiyoruz. Bugün de bu mesajları vermeyi önemsiyoruz.
Müfit Hocam, önemli zaten dediğiniz gibi, yani bence bütün sorunlarda, bu doğal afetler için de böyle, deprem için de böyle, sel için de böyle, iklim krizinin yarattığı sonuçlar için de böyle. Olduktan sonra bir şeyi tedavi etmek çok güç. Deprem oldu, 53 bin kişiyi kaybettik ama eğer o binalar sağlamlaştırılsaydı o kadar can kaybı yaşanmayacaktı. Sonra kurtarma çalışmaları maalesef pek bir anlam ifade etmiyor. Ya da gribe yakalandık. Kendimize eğer biraz dikkat etseydik, virüslerden korunmaya çalışıp bağışıklığımızı kuvvetlendirebilseydik aslında o gribe yakalanma riskimizi de azaltmış olacaktık. Yani aslında bütün hastalıklarda en önemli olan durum öncesinde kendimize dikkat etmek ki burada yapacaklarımızı çok net anlattığınız gibi trafik kazaları sanırım en çok yaralanmanın meydana geldiği yerler.
Evet.
%90 demişti Selin hocamız.
En çok diyebilirim. Evet. Tüm dünyada ilk sebep. Yüksekten düşmeler, kaza, şiddet daha sonra geliyor ama trafik kazaları nerede? Tüm dünyada ilk sebep.
Ha dünya...
Hastaların %30
Dünyada da böyle yani.
Efendim? Dünyada da böyle, dünyada da böyle. Yani trafik kazaları genelde hastanın %30 ila 40 arası, 40-45 arası trafik kazaları, motorlu araç kazaları diyelim. Bunların içinde motosiklet de var. Yani motorlu araç kazaları diyelim. O yüzden onlarla ilgili basit önlemler bile, tekrar söylüyorum, bazen kazayı engelleyemeyebilir. Ama bir kemer takmak o sırada oluşan hasarı çok minimize edecektir. Ciddi bir hasarı engelleyecektir.
Müfit Hocam, şimdi süreyi de iyi kullanmak açısından derneğin çalışmalarını soracağım. Dernek ne zaman kuruldu? Siz şu anda yönetim kurulu başkanısınız ve neler yapıyorsunuz? Bugün neler yapacaksınız? Mesela bu farkındalık diyorsunuz. Bu farkındalığı daha da artırmak için sanırım derneklere ve medyaya çok büyük bir görev düşüyor.
Çok doğru. Şimdi bizim derneğimiz aslında iki şehirde 1990'ların sonlarında kuruldu. Sonra 99-2000 gibi iki İstanbul'da ve Ankara'da kurulan dernekler birleşip Omurilik Hastalıkları Derneği olarak faaliyetini sürdürüyor. Temel amacımızı birkaç kelimeyle özetlersek, omurilik hastalıkları sonucu omurilik felci olan hastalara sunulan hizmeti maksimize etmek, en iyi hizmeti vermek. Bunun için asistan eğitimi ise asistan eğitimi, doktor eğitimi, doktor eğitimi, ekipman sağlama hizmet açısından. Hastalara da yönelik bilgilendirme, bunlarla ilgili tıbbi gelişmeleri, ilaç, farmakolojik veya işte tıbbi diğer gelişmeleri hızlıca ülkemize adapte etmek, teorik bilgileri paylaşmak, pratik olarak da bunlar kullanılabilir hale getirmek gibi temel amaçlarımız var. Şimdi özellikle eğitimi önemsiyoruz. Omurilik, yani iki eğitimi de, bir doktor eğitimini, yani hem tüm doktorlara hem FTR, genç FTR'cilerin, fizik tedavi rehabilitasyon asistanlarının eğitimini önemsiyoruz. İki, hasta eğitimini de önemsiyoruz. Burada demin söz etmiştim. Hastalara iyi bakarsak, iyi rehabilite edersek belki felci düzeltemiyoruz ancak yaşam sürelerini uzatabiliyoruz. Örneğin mesane, idrar problemi de yaratan bir hastalık. Eğer bununla uygun şekilde rehabilite edersek hastanın yaşam süresi etkilenmiyor. Gereğini yapmazsak çok kısa sürede böbrekler etkilenebiliyor. Bunlarla yani gerek sadece hastanın yaşam kalitesini değil, yaşam süresini de uzatmak temel, hem medikal anlamda hem bizim dernek anlamda amaçlarımızdan bir tanesi. Şimdi omurilik yaralanması günü bu dünyada da çok eski bir gelenek değil. Yeni bir, ya 2016'da başlayan bir gelenek. Biz de 2000 o ertesi yıldan itibaren her yıl bunu bir şekilde organize ediyoruz. Önceki yıllarda felçli hasta dernekleriyle yaptık. Gene onlarla işbirliği içindeyiz İstanbul ve Ankara'da. Ankara'da son 3 yıldır da Ankara Başkent Üniversitesi'nin de Ankara Üniversitesi'ne dahil olduğu, onların da çok iyi bakım verdiği yataklar dahil olmak üzere Ankara Bilkent, Ankara Etlik Şehir Hastanesi ve Gaziler Eğitim Araştırma Hastanesi ile birlikte belki de yani ülkenin en çok, dünyanın da sayılı en çok bu konuda yatak ayıran muhtemelen ülke şehirlerinden bir tanesi. Bu hastanelerde, bu rehabilitasyon merkezlerinde, omurilik hasarı servisi olan rehabilitasyon merkezlerinde bir organizasyon, etkinlik düzenliyoruz. Geçen yıl Gaziler'deydi, bir önceki yıl Bilkent Rehabilitasyon Hastanesi'ndeydi. Bu yıl da öğlenden itibaren, öğlen 1'de Ankara'da Etlik Şehir Hastanesi, PTR Hastanesi bir etkinliğimiz olacak. Hem bir sunumun olacağı, hastaların uzun takiplerinin olacağı, artı hastaların sosyal hakları ve engellilikle ilgili neler yapılabilir, hastalar neyi, devletten neyi beklemeli, bunlar için neler yapmalı, bunları da içeren bir takım sunumlar olacak. İkincisi, sizin gibi yine bir takım arkadaşlarımızın çeşitli, yani bizim de daha sonra muhtemelen şeylerimiz olacak, bir takım görüş verme medyaya görüş vereceğiz, fikir vereceğiz. Gene bazı arkadaş, başkan yardımcımız ya da şeylerin bir takım medya kuruluşlarıyla görüşmeleri ve konu hakkında hastaları bilgilendirmeleri olacak. Tabii ki şöyle bir yanlış anlama olmaz ama bu bizim her günkü işimiz bu. Ama bugün gerçekten böyle bir gün olması bir vesile oluyor. Hem organizasyonlara hem böyle sizin gibi bu konuya hassas insanlarla bunu duyurmaya. Yoksa bizim hem derneğimiz hem bireysel olarak bunlar aslında bizim işimiz, rutin işimiz. Ama böyle bir gün gerçekten farkındalığı yoğunlaştırmada son derece etkili oluyor. Bu programlarla da amacımıza ulaşmaya çalışıyoruz.
Tabii önemli olan dediğiniz gibi hocam o farkındalığı artırabilmek. Bazı günler kutlanıyor, bazıları ise farkındalığı artırmak için önemli ve etkili.
Doğru.
Peki son yıllarda bu konuda bir farkındalık artışı oldu mu? Yani daha bilinçli olduğumuzu söyleyebilir misiniz?
Valla şöyle, şimdi ben Selin genç, ben çok daha yaşlı, neredeyse 40-35 yıldır bu hastaları takip ediyorum. Ne 35 yıldır. Şimdi sebepler ve yaş, etkilenen yaş ve sebepler konusunda yıllar içinde bir değişiklikler oluyor. Örneğin trafik kazalarının şeyi daha az oldu. Son yıllarda, yani son 10 yılda daha az oldu. Bir takım Yani bunu şey için de söylemek isterdim. İş kazaları için de söylemek isterdim ama bunu pek söyleyemiyorum. Bir de zamanın ruhuna uygun değişiklikler oluyor. Örneğin pandemi hepimizi ev kilitledi, şey yaptık. Trafik kazalarında önemli bir şey oldu, azalma oldu. Pandemide müthiş bir azalma oldu. Bak ne arttı? Daha önce görmediğimiz kurye kazaları arttı. Pandemide motosikletli kuryelerde müthiş bir furya, eve siparişler, eve şeyler ve benim mesela 2000'den pandemiden önce belki bir tane gördüğüm şehir içi motosiklet kazaları kuryelere bağlı son derece artış oldu. Bu tamamen o sıradaki demografik ve toplumsal şeyden, pandemi bizi eve kilitledi. Trafik kazası yapmadık ama bize hizmet edenler trafik kazası yaptılar ve onların şeyi oldu. Ancak genel anlamda belli şeylerde önlem oluyor. Şimdi mesela bir genç arkadaşlardan da bilgi alıyorum. Bütün verileri bilmiyoruz. Bunlar da Türkiye'nin temel problemlerinden biri. Verilerimizi getiremiyoruz. Yani Diyarbakır'da ne oluyor, Trabzon'da ne oluyor bilmiyorum. Ankara'daki verileri az çok biliyoruz ama biraz bu suya atlamalarda da bir miktar azalma olduğu kanaatindeyim. Gene görüyoruz. Çünkü bu bize en çok canımızı yakan şey. Genellikle 14, 15, 16 yaşında çocuklar. Siz demin çok güzel söylediniz. O suyu bilmek, o suyu bilmek bunu engellemek anlamına gelmiyor. Normalde atladığınızdan 5-10 derece daha dik açıyla atlamak, daha dik açıyla atlamak bile daha önce başınıza gelmeyen bir probleme sebep olabiliyor. Benim şeyim trafik kazayı birlikte bunlarda da sanki bir miktar azalma var. Bir miktar böyle bir işte medya yoluyla biz de her zaman buna değiniyoruz. Her zaman bunu söylüyoruz. Sanki bir miktar azalma var ama tabii bunlar yeterli. Gönül ister ki bunlar iyice minimize olsun. Mümkünse olmasın.
Bir de Müfit Hocam, bu araçların sensörlü hale gelmesi ve daha çok böyle dijitalleşmesi de kazaların azalmasında önleyici. Çünkü uyarılar falan insanları biraz daha dikkatli olmaya zorluyor.
Çok doğru.
Emniyet kemeri uyarısı olsun, şerit ihlali uyarısı olsun.
Otomatik fren mekanizmaları, onların da çok büyük etkisi vardır. Haklısınız.
Hocam zaten maalesef kazalar da göz göre göre geliyor. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. İnsan geleceğini biraz da kendi belirliyor. Eğer dikkatsiz araç kullanıyorsa, önlem almadan kullanıyorsa, kural ihlali yapıyorsa kazalar kaçınılmaz oluyor. Müfit Hocam, ekranda bir şey çıkmıştı. Müfit Hocam, son sözlerinizi rica edeceğim.
Şimdi tekrar bu farkındalığı arttırmak adına önce size tekrar teşekkür ediyorum. Biz buna devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Tedavide, şunda bunda gelişmeler olmakla birlikte bizim birinci işimiz bunu önlemek. Teknoloji, biraz önce söylediniz. Teknoloji yardım edecek. Bizim kişinin farkındalığı kadar hiçbir şey yardım etmeyecek. İstediği kadar teknoloji olsun, kazaların bir kısmı kaçınılmaz.
Yüksekten düşmeler kaçınılmaz ama bir inşaatta tedbirini alan bir kişi inşaatta bir ayağa kaysa filan da o zaman en azından hasardan kurtulacak. O yüzden önlemek omurilik yaralanmasında tedavidir. Hepimizin potansiyel şey olarak uyanık olması lazım. Bizim profesyoneller kişilerin de buna maruz kalmamak için uyanık, farkında olmamız lazım. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam. Biz size teşekkür ediyoruz böyle bir farkındalık yarattığınız için. Tekrar görüşmek üzere. Kolaylık diliyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Sayın seyirciler, Omurilik Hastalıkları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Müfit Akyüz konuğumuzdu. Bugün Dünya Omurilik Yaralanması Günü, farkındalık yaratması gereken bir gün ve biz de hem Selin Hoca'yla hem de Müfit Hoca'yla bu özel günü, omurilik yaralanmalarını ve tedavi süreçlerini konuştuk. Birçok hastalıkta, birçok sorunda olduğu gibi alacağımız tedbirle bu tür yaralanmaların önüne geçebiliriz ve hayatımızın zehir olmasını önleyebiliriz. En baştaki önleyici yöntemlerle mesela trafik kazaları, daha dikkatli olmak, emniyet kemeri bağlamak, kurallara uymak kazaları önleyecektir. Ha yine kaza olsa maddi hasarla atlatılacaktır. Daha büyük sonuçları olmayacaktır. Bu yüzden bize düşen görevler var bu noktada.